Merhaba arkadaşlar. Bugün size korona sonrası nasıl bir dünya ile karşılaşacağız? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Bu arada videoda sağımı sol göreceksiniz. Nedeni de tek başıma çektiğim için ön kameradan çekiyorum. Onu lütfen belirteyim. Arkadaşlar 21. yüzyıl dijital dünyasının, 21. yüzyılın yeni dünya düzeninin dijital dünya düzeni şeklinde çok anlattığımı biliyorsunuz. Şimdi ekranlarda tartışmalar başladı daha yeni yeni. Korona sonrası bizi ne bekliyor? Nasıl bir ekonomik düzen bekliyor? Nasıl bir sosyal düzen bekliyor gibi. Yani korona ile beraber eve hapsolduk. Birçok işimizi online olaraktan evden yapıyoruz. Eğitimimizi evden yapıyoruz da bu acaba kalıcı hale mi gelecek, gelmeyecek mi? Gibi endişeler var. Tüm dünyada, sadece bizde değil, yeni yeni tartışmalar başladı. Ulus devletlerin sonu ne olur? Mevcut dönemde yeni teknoloji bize yeni bir yaşam dayatır gibi. Şimdi size sıkça blockchain'in 21. yüzyıl dijital dünyasının zemini olduğundan bahsetmiştim. Nasıl bir dünya bizi bekliyoruz diye sorduğumuzda, eğer içinde blockchain yoksa, blockchain olmadan yorum yapanlar kendi şahsi yorumudur bu. Çünkü gelecek dünya öyle değil. Gelecek dünya kim getiriyor? Biz mi getiriyoruz? Hayır. Yorumcular mı getiriyor? Hayır. Ben mi getiriyorum? Hayır. Birileri 21. yüzyıl için yeni bir tasarım yapmış. O tasarımdan bahsediyorum. O tasarımı görmeden yorumlar kişisel kalır. Öncelikle bunun altını çizeyim. Hatırlarsanız 2018'de Habertürk'te blockchain ile ilgili bir analiz yapmıştım. Yani tahmin ediyorum Haziran mı, Temmuz mu tam hatırlamıyorum. Twitter'da da uzun bir analiz yapmıştım. Biraz sonra size değineceğim. 2018'in sonunda, aralığında Alman Deutsche Bank bir blockchain raporu hazırlattı. O raporda 10 tane önemli madde var. Aslında benim Habertürk'te ve Twitter'da yaptığım analizim birebir aynısı. Yani benimki bir öngörü, bunlar bir analiz yaptık böyle diyorlar. Şimdi size bu olayın başında biyometrik çip koronavirüs tedavisi için gündeme gelecek demiştim değil mi? İzleyin. Bugünlerde gelecek. Ne diyecekler? Deniyoruz hayvanlar üstünde. İşte başarılı olursa insanlara geçeceğiz filan <laughs> diyecekler. Yani bu hadi hadi hayırlısı diyorum ben ama yani burada bir araştırma süreci var. O şu an yaşanıyor. Şimdi Blockchain kısaca bahsetmeden önce bazı şeylerden bahsedeyim ben size. Arkadaşlar, olaylara sorduğumuz sorulara göre cevap alırız. Analiz edebilmek için akletmek gerek. Her seferinde söylüyorum gençlere, özellikle bir kere daha söyleyeyim. Gaybı Allah bilir diye geçmeyin. Gayb kapsamını doğru tanımlayın. Bir insanın planı, projesi gayb kapsamında değildir. Kişiyi bilirseniz, niyetini bilirseniz, geçmişini bilirseniz, şu an yaptıklarını bilirseniz, gelecekte de ne yapacağını bilirsiniz. Şimdi benim yaptığım şey gördüğümü analiz etmek. Ve bunu da bir silsile halinde, bütün bir sistem içinde size analiz ediyorum. Bütünü analiz ediyorum. Olayın sosyal yönünü, psikolojik yönünü, ekonomik yönünü, devletleri ilgilendiren yönünü, askeri yönünü A'dan Z'ye. Çünkü 21. yüzyılda blockchain tabanlı bir dünyayı tasarlayan akıl boşluk bırakmaz. O boşluk bırakmadan şimdi efendim tarihte şöyle oldu, şu anıtta bu yazıyor, bu taşta bu yazıyor. Bunların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bakarsanız bizim Sultanahmet'te dikili taş var. Orada da Akdeniz'de savaştan filan bahsediyor. Bunlar bilgi açısından önemli ama analiz açısından yetmez. Eğer tarihi biliyorsan bugünü de görürsün. Bugünü görüyorsan geleceği de öngörürsün. Dolayısıyla biz de şimdi YouTube'da bakıyorum. Benim kendi koyduğum videolar 150 bin, hadi 200 bin izleniyor. Ama başkalarının benim videoları koyuyor. Bakıyorum 500 bin izleniyor. <laughs> Bakıyorum 800 bin izleniyor. Niye? Attığı başlıklar. Popülist başlık atıyor. Yani para kazanmak için çocuklar. Yani bunları ben yapmam arkadaşlar. Eğer popülist davransam takip sayım 5 milyon olur. Allah zeka vermiş, akıl vermiş ama ısrarla popülizmi hayır diyorum. Çünkü popülizmin dönemi bitti. İnsanlar şimdi evde düşünüyor. Şu an ölüm korkusu var. Geçim kaygısı var. İşini kaybetme kaygısı var. Düzenini kaybetme kaygısı var. Daha reel, daha akıllı düşünmek mecburiyetinde. Şimdi olmasa bile bir süre sonra onu göreceğiz. O zaman sizin gözünüze oynayan cafcaflı başlıklarla, ilginç olaylarla duygularınızı zıplatanları değil, aklettirmek isteyenlere bakacaksınız. Kim olursa olsun. Çünkü karşınızda dünyada bilim ve teknoloji üstünden yeni bir dünya tasarrufu yapanlar akleden insanlar. Akıllı insanlar, organize akıllı insanlar. Bir inançları var. Dolayısıyla kendi inandıkları bir dünyayı oluşturmak için çalışıyorlar. Bizler de uçtu, kaçtı, zıpladı, hopladı filan falanla vakit kaybediyoruz. Sonra da kızıyoruz. Kızmaya hakkımız yok ki. Niye yok? Orada da akıl var, sende de var. O bilim teknolojiyi kendi amacına kullanıyor. Biz kullanmıyoruz. Yani dünyayı bırakırsan birileri sahiplenir. Hayatta boşluk kaldırmaz.
Yani dünyayı bıraktıysan kızmayacaksın o zaman. Onun için Çin Seddi de ilk taşı koymakla başladı. Geç kaldık diye bir şey yok. Peki nasıl bir dünya getirilecek? Ben getirilecek diyorum. Nedeni de şu. Çünkü bu akıl tasarlamış bir düzen ve bu düzen çerçevesinde sistemi geliştiriyor. Şimdi dijital dünyaya geçişte bunun biyolojik, virütik bir saldırı vesile olacağını söylemiştim. Ha, bunu biri yaptı ya da kendiliğinden çıktı. Çok bir önemi yok. Neyi görüyoruz burada? Dijital dünya için birileri tüm şartları hazırlamış. Devletleri mecbur bırakıyor. Şu an online eğitime hangi devlet gönüllü geçer? Ama geçiyor. Online eğitimde çocuklar evde sıkıldı. Sosyalleşemiyor. Arkadaşlarıyla kaynaşamıyor. Yani dışarıda rahat nefes alamıyor. Ama şimdi devlet buna zorunlu geçiyor. Bunu zaten biri uzun süredir altyapısını hazırlamış. Kim internetten alışverişi öyle ihtiyacı olmadığı halde markete gider, manava gider, bir iki dedikodu yapar, sohbet eder filan, değil mi? Yani kim maskeyle gezmeyi ister? Dolayısıyla daha önce söylediğim gibi ayağımızı topraktan kesecekler demiştim, değil mi? Kestiler şu an. Bunu iyi anlayın. Bunu ekranlarda çok söyledim. O zamanlar gülüyorlardı arkadaşlar. Reset atacaklar. Reset ne demek? Bilgisayarın tuşuna böyle basarsın, kapatılır, açılır. O arada bir süre geçer. İşte şu an biz kapatılıp açılmadan önceki süreyi yaşıyoruz. Yani Nuh tufanı gibi diye yazdım. Bunu soruyorsunuz arkadaşlar. Şu an bir süre sonra zaten tufan gibi bir algı. Nuh derken illaki dünyayı sel basıp gemiye doldurulacak insanlar gibi algılamayın. Dünya tarihine bir format atılıyor. Bu planlı, kurgulu bir format atma işi. Çünkü tüm bileşenlerini 21. yüzyılın hazırlamışlar. Peki bizi ne bekliyor dediğinde bu adamlar blockchain tabanlı bir dünyayı kurguladılar. Simülasyonunu yaptılar. Hatta birkaç kere ekranlarda da söyledim. Simülasyon yapıyorlar. Tatbikat yapıyorlar. Gerçeğine uygulamaya geçecekler diye, değil mi? O zaman blockchain'i anlamadan bizi neyin beklediğini bilemeyiz. Çünkü blockchain nedir? 20. yüzyılda toprak neyse blockchain odur. Blockchain'in ürünleri var. Uygulamaları var. Kripto para bunlardan sadece biri. Şimdi kripto para uzmanıyım diyen kişi neyin uzmanı? Yani 3 kuruş para kazanacağız diye milleti peşine takıp davul çalıyor. Kocaman kocaman akademisyenler bakıyorum. Ayıp bir şey yani. Kandırmaktan başka bir şey değil. Dolayısıyla çünkü niye kandırmak o? Şu an sana alıştırmak için yem atıyor, olta atıyor. Kripto paraya bir alış. Sürecin sonunda ne olacak? Amazon, Alibaba, IMF, Google, Facebook hangi parayı kabul ediyorsa o kalacak. Diğerlerinin kalma şansı yok zaten. Çünkü bu dünya önce dağıtıyor, sonra toparlayacak. Şimdi Blockchain'de farklı bir dünya var. Mevcut ulus devletlerin içini boşaltaraktan yeni bir dünya tasarımı var. Merkezi olmayan otonom yapılar. Ne demek bu? Şimdi Deutsche Bank'ın 10 maddede ben size okuyorum raporunu. Bu benim Habertürk'te ve Twitter'da yaptığım analizden yaklaşık 5 ay sonra kendi analistlerine yaptırdığı analiz. 1. Bir devlet dışı ödeme aracı. Ne demek bu? Kripto para. 2. Düzenlemeleri zor olan bir spekülasyon aracı. Ne demek bu? Kontrolü zor. Üretime dayalı bir şey değil. 3. Bilgilerin değiştirilemediği kayıtlar. Bu ne demek? Blockchain'de ne demiştim? Blockchain dünyanın noteri olarak kabul edilecek. Çin'de başladı birkaç mahkeme. Önümüzdeki 2 seneyi kalmaz tüm dünya noter olarak kabul edecek. Yeni bir hukuk sistemi geliyor demektir. 3. IT sistemleri arasında kendi kendine konuşma. Evet, işte zaten yapay zeka bu. Yani akıllı olarak da. Yazılım kodları değiştirilemeyen akıllı sözleşmeler. Yani blockchain tabanlı yüklemelerden bahsediyor. Hong Kong'dan Dubai'ye bir yük yüklenmişti. Orada Konçimento'la blockchain üzerinden gerçekleştirilmişti. Yapay zeka toplumu, evet, küresel yapay zeka toplumu diyor. İşte burada size Twitter sayfama lütfen girin bakın. Çin dijital devlet şeklinde geçmişte çok açıklamalarım vardı. Yapay zeka toplumu odur. Biraz sonra değineceğim. Blockchain aracılığı ile depolitikleşme süreci diyor. Depolitikleşme ne demek arkadaşlar? Şu an yeryüzünde bir inananlar var. Yani Müslüman, Hristiyan, işte efendim Musevi, Budizm, Hinduizm gibi bir de inanmayanlar var. Yani üretilmiş ideoloji insan tarafından Marksizm, komünizm, sosyalizm filan. Şimdi bunların hepsinden kurtuluyoruz diyor. <laughs> Yani dolayısıyla niye kurtuluyorsun? Çünkü sana hayat bunu dayatıyor. Şimdi bunu biz mi kurtulacağız? İnsanlar kendi inançlarından vaz mı geçecekler? Hayır. Ama aşağıdan gelen nesil için söylüyor. Şu an aşağıdan gelen nesil için birçok şey bir anlamı yok yani birçok değerin. Çünkü online eğitime geçtin, yapay zeka öğretmenleri var. Beynine farklı bir format atıyor. Şimdi arkadaşlar ben analizleri yaparken tespit yapıyorum. Yani sizlere bir propaganda yapmıyorum. Tespitim yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Ben doğru olduğunu düşündüklerimi sizinle paylaşıyorum. Yanlış görürsem derim zaten bir sonraki evet bunu böyle yaptık ama bu yanlışmış, eksik görmüşüm filan. Yanlışlığım bilgi eksikliğinden olabilir ama mümkün olduğu kadar radar gibi tarıyorum dünyayı.
Propaganda yapmıyorum. Duygularımı katmıyorum bu tespit içerisine. Bu adamlar böyle yapacak diyorum. Şimdi bana diyorsunuz ki hocam çözüm ne? Arkadaşlar sorunu anlarsanız çözüm <laughs> zaten içinde. Anlamadığınız bir şeyi çözmeye çalışmayın. Bu bireysel bir olay değil. Bu toplumun tamamı, büyük çoğunluğu bu olayları anlamadan buradan bir çözüm nedir diye, yani çözüm eğer aşı bulup hemen çıkmayı istiyorsanız bu konuda Bill Gates'i takip edin. Bağışıklık sisteminizi güçlendirin. Yani bunu doktorlarımız söylüyor, Sağlık Bakanlığımız söylüyor. Bill Gates dijital dünyanın orkestra şefidir. Ne diyor 2 gün önce açıklamasında? Aşı 12 ay ile 18 ay arasında geliştirilebilir diyor. Ben bunu şöyle okuyorum. Dijitalleşme hazırlanması için toplumların bu süreye ihtiyacı var diyor. Şimdi İran çarşıları açmaya başladı bugün. Çin'de, Wuhan'da yeniden başladı. İtalya'da bugün en az ölüm gerçekleşti. Türkiye'de devam ediyor. Amerika'da en çok ölüm gerçekleşti. Dolayısıyla bu süreç dünyada bu şekilde devam edecek. Devam ediyorum Deutsche Bank'ın raporuna. Dijital demokrasiye geçiş. Ne demek bu arkadaşlar? 2015'ten beri ısrarla yazdığım bir şey var. Doğrudan demokrasi istiyorlar. Şimdi her devletin kendi demokratik bir yapısı var. Seçimleri var, partileri var. Ama buradaki olay dijital demokrasiye geçişte blockchain tabanlı artık seçim sistemleri geliyor. Amerika'da bir eyalette bu uygulandı. Yakında tüm dünyada blockchain tabanlı seçimler gelecek. Yani tek tuşa bastığınızda seçim. Seçimin sonucu da diyelim ki insanların oy kullanma süresi bittiğinde seçim sonucu da bir saniye sürer açıklanması. Peki bu ulus devletin seçimi mi? Şimdilik öyle görünüyor ama aslında bu öyle değil. Dünya genelinde, dünya ile ilgili alınan kararlardan bahsediyor burada. Şimdi son madde merkezi olmayan otonom organizasyonlar. Ne demek merkezi olmayan otonom organizasyonlar? Arkadaşlar Bitnation'lerden bahsetmiştim. Dijital devlet bunun bir şekli. Mesela şimdi önümüzdeki süreçte sağlı sollu yediği aldığı darbelerle ulus devletler mal varlığını kaybederse, büyük iş yapanlar, holdingler biriktirdi filan kaybederse ne olur? Artık otonom, merkezi olmayan otonom organizasyonlar çıkar. Yani Bitnation'ler, yani dijital devletler. Diyelim ki Amazon ya da Alibaba, biz Alibaba Cumhuriyeti'ni kuruyoruz. Buraya üye olan vatandaşlara aylık 250 dolar sabit gelir veriyoruz dediğinde dünyanın her tarafından buraya bir üyelik toplayacaktır. Şimdi yani ne geliyormuş arkadaşlar?
Dijital blockchain tabanlı dijital dünya düzenini getirecekler. Yani getirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bizi ne bekliyor dediğinde blockchain tabanlı dijital dünyadan bahsetmiyorsa biri uzak durun. Çünkü o kendi şahsi fikridir. Bu da benim fikrim ama bu onların aklını okuduğumdan ortaya çıkarttıklarımdır. Şimdi ulus devletlerin ekonomik olarak sıkıntıya girmesi nedeniyle şu an IMF borç vereyim diye neredeyse davul zurnayla oynuyor. Devletler kucağımıza düştü diye. Yani ne diyor Ukrayna'ya? Evet sana borç veririm ama diyor sen diyor topraklarını bir sat bakayım. Yani Ukrayna parlamentosu da dün toprak satışını kabul etti. Bunun anlamı ne? Ulus devletin elinde milli bir varlık istenmiyor. Online eğitim için mesela mega şehirler önemli. Niye mega şehirler önemli? Yani şehirde köyden taşımacılık. Bu dijital toplum uzun süredir hazırlanan bir proje. Yeni değil. Bizdeki taşıma eğitimin de buna entegre olduğunu düşünüyorum artık. Bir akıl dizayn ediyor. Sadece bizi değil tüm dünyayı. Bu aklı okuduğumuzda karşımıza blockchain çıkıyor. Şimdi blockchain'in bir teknik olarak anlamı şu arkadaşlar. Sizin veriniz var bilgisayarda. Benim verim var. Bilgisayar yandı. Yedek de gitti ve bu veriler gitti diyor. Ama ben sana blockchain'i getiriyorum. Yüz binlerce bilgisayarda kaydını tutuyorum diyor. Dolayısıyla senin veri gitmek gibi bir problemin yok diyor. 100 bin bilgisayardan 50 bin 0.1'inde eğer kayıt değiştirilirse senin kaydın değişir. O da mümkün değil teorik olarak diyor. Evet benim için mümkün değil. Ulus devletler için mümkün değil. Ama sistemi kuranlar bunu daima değiştirme potansiyeline sahip. Şimdi veriyi blockchain'e kaydettiğinizde diyor o veri artık dünya çapında size ait. Yani yüz yüze bir iletişim dünya çapında söz konusu. Dolayısıyla devletlerin saf dışı kaldığı. Şimdi blockchain'den 3 kuruş gençleri peşine takıp bazı teknik arkadaşlar var. Hani devletleri değiştirecekti diyor. Tek kelimeyle yuh diyorum onlara. Hala milletin gözünü kapatmakla meşguller. Arkadaşlar bizim sosyalleşmemizi, devlet yapımızı ve 21. yüzyılda fıtratımızı tamamen süreci yeni değiştirecek kurulan bir teknolojiyle yüz yüzeyiz. Bu teknolojinin bize getireceğini doğru anlamamız gerekiyor. Şimdi IMF diyor ki gelin bakayım benim kapıma, değil mi? Tamam, ne dedi Ukrayna'ya git sen topraklarını sat. Tüm ulus devletlere söyleyeceği öncelikle elindeki tüm mal varlıklarını bir çıkart.
Varlıksız kal. Niye? Çünkü bu adamlar blockchain teknolojisinde devlet diye bir kavram yok. Blockchain dünyaya geçildiğinde yapay zeka toplumu. Bak burada ne diyor Alman Deutsche Bank raporunda? Küresel yapay zeka toplumu. Yani devletsiz bir toplum. Peki bunun devlet nasıl yönetilecek? Bunun ilki Çin'de gördük. Yapay zeka devleti Çin. Kamu devleti değil, komünist devlet değil. İşte Çin zaten bunu 2020'de dünyaya ilan edeceğini duyurmuştu 3 yıl önce. Ancak tüm vatandaşların bilgilerini sisteme girmesi gerekiyordu. Virüs evlerine kovalayınca insanları hepsi mecburen girdi şu an sisteme. Ve Çin şu an tek elden yönetilen, onun detayını anlattım ama bu Çin'deki yapay zeka devleti modellemedir, deney alanıdır. Tüm dünyaya dayatılacak olan da budur. Yani nasıl bir ekonomi dediğinde dijital ekonomi nedir? Bundan nasıl faydalanırız? İşimizi nasıl buna entegre ederiz? Bunu ayrıca anlatacağım. Seri 1, seri 2, seri 3 olaraktan. Çünkü geniş bir kavram bu. Şu an nasıl bir dünya geldiğini anlamadan nasıl bir ekonomi olacağını da anlayamayız. Blockchain ile ilgili en çok kararlar, patentler kimde? Çin'de, Amerika'da. Devlet bazında mı? Hayır. Şimdi arkadaşlar yeryüzünde bir ulus devletler var. Ulus devletler. Bir de ulus devletler üstü bir mekanizma var. Ulus devletler kendi milli menfaatleri için uğraşır. Ama ulus devletler üstü mekanizma kim? Birleşmiş Milletler ve onlara bağlı kurumlar. Birleşmiş Milletler'e üye olan devletler dışında Birleşmiş Milletler'e üye olan kurumsal yapılar var. İşte Birleşmiş Milletler kurumsal yapıların arkasındaki akıl oyunu tüm yeryüzüne oynuyor. Ulus devletler kendi ulusunu oynuyor. Ama bu mekanizma tüm dünyanın gidişatına ben karar veririm diyor. Mesela yeme şeklini vegan olsun istiyor. Bunu da neyle sağlayacak? Dünya ısınıyor, koyun eti, inek eti yemeyin. Yarın bir gün reklamlarda başlayacak. Bankacılık sektörü de zaten blockchain uyumlu yeniden gelmek zorunda. Ne diyor bankalar reklamlarında? Herkese bir dijital cüzdan açalım diyor. Bankacılık böyle kalırsa batar. Ne yapacak? Direkt blockchain tabanlı uygulamalara geçecek. Zaten blockchain tabanlı kripto para borsaları filan yaygınlaşmaya başladı. Dolayısıyla arkadaşlar nasıl bir dünya dediğimizde üzerinde düşünmeniz gereken blockchain tabanlı yapay zeka dünyası gündemde. Burada da bunun bileşenin en önemli bileşeni robottur, yapay zeka. Ve Bill Gates 2017'deydi galiba Avrupa Birliği'ne bir şey sundu. Dedi ki insanlar bir teklif sundu, işsiz kalacak dedi. Ama biz Robot çalıştıranlardan vergi alalım, robot vergisi. Bunu da insanların eğitimine harcayalım dedi. Avrupa Birliği bunu reddetti ama şimdi yeniden gündeme gelebilir. Ölen Stephen Hawking, ünlü fizikçi, yapay zekaya sonumuz olabilir. Bunun için yeni koloniler keşfetmemiz gerek demişti. Hatırlayın yapay zeka tartışmalarına. Elon Musk yapay zekayı tehlikeli ilan etti ama en önde giden yapay zeka yatırımcısı. Zuckerberg'le Facebook'un kurucusuyla bir tartışmaları olmuştu. Dolayısıyla yapay zeka toplumu bekleniyor. İşte şu an evlerde olduğumuz sürede buna bizim alıştırma sürecimiz arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl bir şey bizi bekliyor dendiğinde blockchain içinde geçmiyorsa bir kişi ne geleceğini bilmiyordur. Bundan emin olabilirsiniz. Getirilecek olan, önümüze konacak olan bu. Ha, ulus devletler buna nasıl tepki verir? Bu ulus devletlerin güçlü kalıp kalmamasına bağlı. Burada kim daha güçlü çıkacak dediğimizde bu o kadar kolay değil. Ama şu an ben Çin'in daha güçlü çıkacağını söyleyebilirim. Ama bu Çinlilerin marifeti değil. Çin'in tepesine geçirilen yapay zeka toplumu Çin'in işi değil. Çin'deki finans Çin'in değil. Çin'deki akıl Çin'in değil. 21. yüzyılda bir kuşak bir yol projesi durur mu? Hayır. Durmaz. Ha, biraz bekler. Yani şu an duraklama döneminde, iptal döneminde değil. Yeniden bunu açacaklar, çalıştıracaklar bu sürecin sonunda. O projede de ne görüyoruz? Buna zaten dünyanın birçok ülkesi ortak. Türkiye'de mega şehirler, lojistik şehirler, smart şehirleri görüyoruz. Yine bir yapay zeka ile tanımlanan, blockchain ile tanımlanan smart şehir zaten. Akıllı şehir dediğimiz olay. Lojistik şehir ne demek? 21. yüzyıldaki alışveriş konseptini, satışı değiştiriyorlar. Değiştirdim ben diyor adam. Buna yönelik hazırlık Türkiye'de Alibaba, Amazon da geldi, Alibaba da geldi. Uzun süredir çalışıyorlar zaten. Yani bizi nasıl bir şey beklediğini anlamadan, nasıl bir dünyanın içine girdiğimizi anlamadan başarılı olamayız. Bu dünya kötü mü? Ona siz karar verin. Ben nasıl bir dünya getirildiğini anlatıyorum. Dünya kötü mü, iyi mi? Daha sonra benim buradaki yaklaşımlarımı da anlatırım. Ama bu dünyaya hazır olmadan gelecekte başımıza ne geleceğini bilmeden gözü kör yaşarsak, getireceği görmeden büyük şoklar, büyük bunalımlar ve büyük uyumsuzluklar yaşayabiliriz. Şimdi blockchain'i anlatırken ben insanlar ya teknoloji birbirinin devamı diyor. Hayır, bu teknoloji diğer teknolojilere benzemez. Neden benzemez? Şimdi blockchain'e kadar, yani yapay zekaya kadar olan teknoloji insanın emrindeydi. Ama şu an insan teknolojinin emrine girme noktasında. Yani blockchain ve yapay zeka Ve dijital kimlik ve biyometrik çip dediğimiz olay insanı teknolojinin bir figüranı yapacak. Hacklenebilir insan. Bu nedenle diğerlerinden farklı. Mesela ben şimdi YouTube'da yorumlara bakıyorum. Matbaayı buna da karşı çıkmıştı diyor. Ya güzel kardeşim, biz teknolojiye, bilime karşı çıkmıyoruz. Bilim ve teknoloji kolpacılarının insanın gözünü kör ederekten bilime Hindistan'ın ineği gibi kutsatıp teknolojiye de illüzyonist bir şekilde gözümüzü boyayaraktan bedenimize önce sonra beynimize çip tak, buna karşıyız. Teknolojiye karşı değiliz. Dolayısıyla bu teknoloji geçmişe benzemez. Her ilerleyen teknolojiye tarih boyunca karşı çıkanlar olmuştur mantığı yanlış. Lütfen bunu doğru algılayalım. Bu genel, şu anki sohbetlerim biraz genel sohbetler. Daha uzmanlaşacak sohbetlere de geçeceğim. Dijital ekonominin aşamalarını, ama şu an toplum buna bile fazla. Yani çünkü çok aşırı derecede biz kendi içimizde kapalı bir toplumuz. Şimdi ifşa dönemi de gelecek. Ne ifşa edecekler? 20. yüzyılda ürettikleri ideolojilerle donattıkları insanlar aslında bunu biz üretmişti, bu bizim adamımızdı filan diyecekler. Şimdi ben diyorum ki mesela arkadaş İsviçre'den Lenin'i trene bindirdiler. Bana küfür ediyorsunuz. Niye bana küfür ediyorsun? Otur Google'da bak. Diplomatik tren diye yaz. Lenin'in çanta dolusu parayı kim vermiş? Troçki'ye pasaportu kim vermiş? Otur bak kardeşim, niye bana küfrediyorsun? Bunu sen şimdi bana küfrediyorsun. Bir süre sonra zaten kendileri bunu ifşa edecekler. Hazırlanıyorlar buna. Yeni bir düzen eskisi yıkılmadan kurulmaz. Gecekonduyu yıkmadan saray yapamazsın. Bunların mantığı o. Eskiyi yıkacaklar. Bu nedenle senin zihninle oynuyorlar. Algılarınla oynuyorlar. İşte şimdi gökyüzünde ne diyorum? Hareketlilik olursa gök ehli harekete geçti <laughs> zannetmeyin. Yer ehli gökten operasyon çekecek. Yani kötü mü düzen? Gelecek düzen iyi yanları çok. Hızlı, hızlı, yani işimize yarar yanları çok. Ama kötü yanları da çok. Kötü derken insanı olumsuz etkileyen yanları da çok. İşte bunları tartışmaya açmamız lazım. Konuşmamız lazım. Ne topyekün reddedeceğiz, ne topyekün kabul edeceğiz. Biz insanız, şüpheciyiz doğal olarak da. Zaten bilim de şüpheyi getirir arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyorum. Tekrar bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.